Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün köpek balığı avı videosu çekeceğim GTA 5'in. GTA Online'da yok, GTA <laughs> single player'da çekiyorum. GTA. Şimdi bir tane ilk önce tek bulmamız gereken tekne. Sonraki yerlerini yani keseceğim videoyu. Çünkü çok gereksiz olacak. Şu yatlarla gitmek ne bileyim ben, kafayı yer insan. Şimdi bir yer bulmak, bir tane tekne bulmak lazım. Bir yer ne? Bunlarla gidilmez abi. Ama tekne de yok. Jet ski yoksa at ski var. Hadi gidelim. Mecburi bunu alacağız şimdi. Başka alacağımız bir şey yok. Evet, hoş geldin tekne. Ben suyun altı çok güzel yapmışlar ya. Hala dalmadım ama güzel görünüyor. Hop. Hop. Ah ah. Lanet olsun. Sizin beyninize sıçayım ben. Spawn olacağın yere sokayım. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Bir alıp götürüyorum şunu. Helikopter. Benim araba nerede? Bayağı uzakta. Ben de şurada kenarda zannediyorum. Ben buraya benim arabayla gelmedim. GTA'daki. Yani bu karı oturuyor zannettim ya. Tamam, gidebiliriz. Bunda hatırlıyorsam PlayStation 3 versiyonunda oynuyordum bu oyunu. Zaten daha yeni başladım. Bakın görürsünüz. Lester falan daha yeni çıktı. 750 dolar var. 4 kere bitirdim oyunu. Artık can sıkıntısına oynayamıyorum. Bunda atlayınca şey falan veriyordu böyle. Nasıl derler ona? Üstüne. İşte. Oksijen tüpü. Şimdi arkadaşlar bunu yapmak için bayağı uzaklara gitmek gerekiyor. Yakınlarda çıkmıyor, öyle söyleyeyim. İşin kısası bayağı gideceğiz. Şimdilik videoyu kısıyorum. Yani kesiyorum, kısıyorum diyorum ya. Kısa tutacağım videoyu, yani fazla gerek yok yani. Şeye. Sonra tekrardan görüşürüz. Arkadaşlar buldum köpek balığını. Şurada aşağıda. Evet, gördüğünüz gibi. Gebertecek bizi. Dur bakayım. Come on motherfucker. Öldü.
Bakayım. Harbiden öldü. Kime kafa tutuyorsun oğlum sen? <laughs> Bakayım şimdi abisi gelmesin mi? Oo. Pislik. Geber. Şimdi gidelim biz teknemize. Evet arkadaşlar, köpek balığı da böyle bir şey ama bir çekiç kafalı köpek balığını bulamadık. Onu da biraz sonra buluruz diye umuyorum. Yüzdükçe bulunuyor ya. Harbi söylüyorum, yüzdükçe bulunuyor. Şöyle iki olduğunuz yerde durun böyle. İki atlayın zıplayın yani. Şu yaptığım hareketleri yapın yani. Gitmiyor. Şimdi şöyle yüzün. Bir olduğunuz yerde şöyle bir takılın. Zaten kırmızı olarak haritada belirliyor. Zaten yani videoyu geri alırsanız, bakmadıysanız bakabilirsiniz. Şöyle havaya sıkın. Şöyle hareketler yapın. Sonra çıkıyor. Sonra Yusuf Yusuf alıyorsunuz. <laughs> Evet gördüğünüz gibi mesela kan bir boka yarıyor mu bilmiyorum ama bilmeyelim. Bir daha atlayalım. Sonra görüyorsunuz böyle şöyle bakayım derken bir çıkıyor. Oh shit. Şimdi şuraya yukarı çıkalım. Bakalım burada mı? Evet, çığlıklar. Ya küçük balıklar var, bir köpek balıkları yok, sinir oluyorum. Daha deminden beri geziyorum ha. 5-10 dakika olmuştu garanti. Şu denizin altından yüzelim. Bir dahaki sefere bulunca atlayacağım bakayım denize ne olacak. Daha yarına bakalım. Bu geri gidip duruyor ya. Deniz çekiyor. Şöyle duralım da denizin altına girelim. Spawn olursa öyle olur. Şöyle yüzelim. Tabi bunu kaçırmayalım sonra. Yani köpek balığı da böyle öldürülüyor. Daha demin <laughs> gördüğünüz gibi. Öyle öldürülmüyor. Bala göte geldi şöyle. Franklin de desin. Aynen böyle geldi. Hadi be.
Kafayı fena çarptı. Daha yok mu be? Hadi.
Damn.
Aynen. Değil. O flashlight'lerine bakıyoruz. Anca böyle işte. Burada ben kafamı çarptım. Allah'ım ya. Bir gelmedi. Lanet olsun adamım. Neredesin? Aa. Şöyle biraz aşağı inip böyle biraz yukarı çıkalım. Bunun abileri gelmeyecek. Çünkü abisinin üstünden geçmiş olabilirim. <laughs> Köpek balığı ararken. <laughs> Bir tane buldum da. Geçerken şurada tam önümdeydi. Önünden geçtim. Sonra kayboldu. Baktım falan yok. Yani anında çıktı, kayboldu. Ulan ya. Ulan ya. Ya bizim olduğumuz yerde çıkmıyor bu. Neyse o zaman benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip beğenmemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.